Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley. Perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino, yo soy el quebrale. Mano negra, clandestino, africano, clandestino, argelino, clandestino, marihuana.
Ben bir aktivistim. Yani nükleer karşıtı platform, GDOR platformu. Yani barış ve demokrasi mücadelelerinde hep yer aldık. Bir de buna işte ekoloji mücadeleleri falan da ekleyince yıllarca yani gündüz işte, akşamleyin kampanyalarda çalıştım. Bu arada tabii evlendim, çocuklarım oldu. Tabii çocuklar büyüdükçe onların soruları oluştu. O sorulara cevap verirken bir gün şeyi fark ettim. Yani ne kadar tutarsız yaşadığımızı fark ettim. Yani bir yandan çevre koruma, doğa koruma diyoruz ama işte çevre mitingi düzenliyoruz ama arkamıza çöp bırakıyoruz. Yani o tutarsızlığı görünce bu çocuklara ne bırakacağız? Yani o arzuladığımız başka bir dünya mümkünü hedeflediğimiz o hayatı oluşturmak için işte yola çıktım. O zamanki eğilim şeydi, Kaz Dağı idi. Kaz Dağı'nda kiralık bir alanda başladık. İşte 5 yıl sürdü o alanda ki sürecimiz. İşte bir arada yaşarken hep şeyi görüyoruz tabii. Yani ağzımız antikapitalist, anarşist, sosyalist ama hayatımız, yaşantımız kapitalist. Yani kendi eşyalarımız, kendi şeylerimiz var. Bunlar bize ait, mülkiyeti bize ait. Bizim aracımız, bizim arabamız, hatta işte bizim tütünümüz, bizim sigaramız, bizim biramız bu benim. Paylaşımda değil yani. Paylaşımda olmayabilir ama bakıyorsun kolektif bir alana geldiğin zaman orası bir dayanışma alanı. O dayanışma alanında dahi insanlar o kendi mülkünden ödün vermemeye çalışıyor. Yani hep amalar ve keşkeleri var yani çekinceleri var. Yani ben bu büyük adımı, radikal adımı atarım ama bugüne kadar biriktirdiğim şeyleri seninle paylaşmak istemiyorum. Seninle de istemiyorum.
Ben gideyim kendime bir çiftlik kurayım. Yani orada kendime saman evimi, taş evimi yapayım. Kendi üretimimi yapayım. Böyle güzel güzel şarabımı içip klavyenin başında gene barış, demokrasi ve ekoloji diyeyim. Genel eğilim bu. Yani tabii bu şekilde telaffuz edilemiyor yani. Bunu nasıl söylensin? <laughs> Yani, ama pratikte yaşanan bu. Sonra o Türkiye dolaşmalar esnasında görmüş olduğum ve aldığım bu yeri kaçarcasına adeta gelip yerleştik. Gelen bir sürü insanla, yani dünyanın her yerinden, her yerinden, bütün kıtalardan insanlar koşarcasına adeta geliyor ve müthiş bir o dayanışma aşkıyla, bir şeyler yapma, gönüllülük aşkıyla gelip burada taş üstüne taş koyduk. Yani hem bir yandan barınaklarımızı yaptık, bir yandan bahçelerimizi oluşturduk. Kendi su şebekemizi, kendi elektrik şebekemizi oluşturduk. Dışarıdan olabildiğince bağımsız bir sistem oluşturmaya başladık burada. Burası da atölyemiz. Burası tabii çok mühim bir yer <laughs> bizim için. Burası teknoloji noktamız. Elektrikleri burada üretiyor. Yani şuradaki üstteki güneş panelinden üretiyoruz. Bu akülerde depoluyoruz. Şu küçük akülerle aşağı mutfağa, mantarhaneye filan diğer evlere buradan seyyar olarak taşıyoruz aküleri. Oranın aydınlatmasını da öyle sağlıyoruz. Siz bir şeyinizi şarj edeceksiniz, şu prizleri kullanıyorsunuz.
Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley. Perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino, yo soy el quebrale. Mano negra, clandestino, africano, clandestino, argelino, clandestino, marihuana.
Neye ihtiyacımız varsa, yani bizim neye ihtiyacımız var, bunu biz yapabilir miyiz? Bunu üretebilir miyiz? Yani alışveriş listesini hep gözden geçirerek bunu yapabilir miyiz? Kendi boyamızı yapabilir miyiz? Kendi deterjanımızı yapabilir miyiz? Yani dışarıdan olabildiğince en az şeyi satın alarak. Yani şu an çivi, tel gibi, yani barınak yaparken bunları almak durumunda kalıyoruz. Bazı alet edevatları almak durumunda kalıyoruz ama İzmir'de yaşıyoruz şu anda. İzmir'de çok şanslıyız. Burada çok büyük bir bit pazarı kuruluyor pazar günleri. Yani şahane yani. Hem bedava ve her şey var yani. Resmen bütün alışveriş listesi gıda dahil bit pazarından sağlanabilir. Yani üstümüzdeki kıyafetler 50 kuruş 1 lira yani. O tişörtler, pantolonlar, canavar gibi iş ayakkabıları yani 5 lira 3 lira filan. Dolayısıyla İzmir'in o bit pazarından çok besleniyoruz. Burası bizim sera. Hem bizi kışın ayazdan, yağmurdan filan koruyor ve aynı zamanda işte şeyimizi yapıyoruz. Fidelerimizi burada yetiştiriyoruz.
El Aşık sanar, el beni aşık sanar, yürekten yaralıyam, yürekten yaralıyam. Vay bana, hele hele bana, vay bana, hele hele bana, ben de hayranım.
Dünyadaki diğer kolektiflerin iki tür gelir biçimi var. Yani birisi ürettiği ürünü siparişle satıyor. Bir de bahçesine ortak ediyor. Biz her ikisini de yapıyoruz. Hem işlediğimiz ürünü bizi daha önce ziyaret edenlere satıyoruz. Bir de sezon öncesi bu senenin bahçesine kim ortak olmak ister deyip duyuru yapıyoruz. Onların arasında daha önce buraya gelmiş, yani buradaki bu düzeni, buradaki vizyonu tanık olmuş, parçası olmuş. Yani burada nasıl bir ahlakla, nasıl bir motivasyonla bu üretimler gerçekleşiyor. Yani buradaki temel amaç işte ekolojik ürün üretelim ve bunu satalım üzerine değil, başka bir dünyayı mümkün kılalım üzerine kurulu burası. Bunu yaparken de gidip de konvansiyonel ve kimyasal bir üretim zaten yapamayız. Ekolojik tarım yapıyoruz, doğal tarım yapıyoruz. Dolayısıyla bu ürünleri de yani bu anlayışta olan, yani toplumsal faydayı önemseyen, imece dayanışmanın ne olduğunun farkında olan insanları bu bahçelere ortak ederek yapıyoruz. Dolayısıyla yani niye serbest piyasaya vermiyoruz? Niye ekolojik ürün talep eden insanlara vermeyip de ille de dayanışma diyen insanlara veriyoruz? Çünkü kapitalizm bu insanları güdülemiş durumda yani. Kimseye güvenme, babana dahi güvenme, çocuğuna dahi güvenme. Sadece kendine ve kazandığın dijital bankadaki paraya güven. Onun satın alma gücüne güven biçiminde güdülendiği için herkes, hepimiz yani bu eğitimlerden geçtik. Ne yazık ki. O anlayışta olan insanlar buradan çıkacak o domatesin, biberin, kabağın kıymetini bilemez yani. Ve kafasında hep şüphe vardır. Acaba bir şey yapmışlar mıdır? Yani böyle tadıyla yiyemez yani. Ama şimdi bizim aboneler burayı bilen insanlar. Dolayısıyla koliyi açtığı zaman o koliden çıkan koku zaten onu böyle bir kucaklar, daha hemen daha kafadan besler. Yani orada 3 tane kabak mı var, 2 tane patlıcan var, ya bunlar nasıl olur filan diye düşünmek yerine onun besleyicili değerini çok iyi bilir ve son zerreciğine kadar, sapına kadar, son çekirdeğine kadar değerlendirir yani. Yani biz öyle yiyoruz çünkü. Yani neredeyse sap dahi bizden çıkmaz kolay kolay. Yani bizim buradaki hayvanlar bile vejeteryan oldu yani buradan <laughs> çıkan artıkları daha iyi yiyorlar. Çünkü çok kıymetli gerçek gıda bunlar. Buradan itibaren tarlalar başlıyor. Şu görmüş olduğunuz kuru tarla dediğimiz, yani işte buğdayı, baklayı, nohutu gibi.
Yani normal doğanın kendi sularını yağmurla, çiğle beslenen tohumları buraya ekiyoruz. Ama bir yandan da çok hızlı, her fırsatta çok yıllık bitkileri, işte ağaçları dikiyoruz. Araya işte zeytinleri görebiliyorsanız işte yavaş yavaş zeytinleri de çoğaltıyoruz. Bir yandan bu doğal yaşam ortamında hayatımızı sürdürürken, yani burası hakikaten çok cennet bir yer. Her tarafımız ormanlarla kaplı. Çok çok şanslıyız. Yani İzmir'in çok yakınında yaban bir alanda yaşıyoruz. Yani doğal bir orman, biyolojik çeşitliliği yoğun bir orman. Bu böyle bir ormanda, teknolojik tek bir sesin olmadığı bir alanda, yani müthiş bir konforda yaşıyoruz ama bu bizim için tabii konfor. Yani artık şehirlerdeki o kombili fanuslara, alışveriş merkezlerinin o suni alanlarına alışmış insanlar için burası ürkütücü gelebiliyor. Yani işte böcek çeşitliliği, yani buradaki biyolojik çeşitlilik demek, yani hayvansal çeşitlilik, <laughs> bitkisel çeşitlilik hepsi bir arada yaşıyoruz yani ve gayet güzel. Yani halay çekiyoruz, bir koro halinde yaşıyoruz. Yani bu hepimizin ortak sesleri, ortak kokuları. Fakat şehirlerde bunlar bize öğretilmedi. Şehirlerde bize mutlak bir hijyen öğretildi ve dolayısıyla insanlarımız hijyen manyağı edildi. Yani çok iyi deterjanlarla çok iyi temizlenmek, temizlik olduğu öğretildi. Aksine daha çok kirlendik. Hem o alışveriş ilişkileriyle ve insan ilişkileriyle çok yoğun kirlendik, hem de diğer kullandığımız şeylerle çok yoğun kirlendik. Biz işte burada bunun başka biçimde yaşanılabileceğini pratikte uyguluyoruz. Şurada Ruth, bu sene Ruth teyzeyi öğrendik. Onun metodunu uyguluyoruz. Bu çok güzel. Bak şuradaki patatesler çok canlı. Bu da yükseltilmiş patates bahçesi. Yani bir yandan hem geleneksel tarımı yapıyoruz. Köylüyle eş zamanlı farklı yöntemleri uyguluyoruz. Bir taraftan da farklı ekolleri takip ediyoruz. Yani suyu saklama yöntemleri, toprağın üstünü doğal malzemeyle işte samanla, otla, yaprakla örtüp nemin kaybolmasını engelleyip aynı zamanda yabani otun çıkmasını da engelleyen yöntemler bunlar. Onları işte uyguluyoruz daha çok. Tabii tamamında hep yerli tohum kullanıyoruz. Yani eski zamandan beri gelen tohumları. Yani burasını köy enstitülerinin işte minik bir modeli olarak düşünebilirsin aslında. Temel olan şey, prensiplerden bir tanesi bildiğini, bilgini paylaş üzerine kurulu. Dolayısıyla her geleni olabildiğince buradaki günlük uygulamalarda her şeyi aktarmaya çalışıyoruz. Yani sabahleyin işte o tarladaki bitki kontrolü, yani gece boyunca bitki ne yapmış, nasıl geçirmiş, neye ihtiyacı var. En iyi sabahları söylüyor bitki. İşte onu okumayı öğreniyor.
Ekmeğini hazırlıyor, ekmeğini yapıyor. Yani ekmeği mayalı mı mayasız mı nasıl olacak onları öğreniyor. Ateş yakmayı öğreniyor. Burada koca koca insanlar ateş yakmayı bilmiyor. Yani şimdi mangal dahi herhalde gayet hazır kimyasal bir şekilde yakılıyor ki şehirlerde artık hiçbir bilmiyor bu insanlar. Dolayısıyla bir yandan bunları öğreniyor. Bir yandan işte bir barınak tamamen yerel malzemelerle nasıl yapılabilir onu öğreniyor. Temel tarım bilgilerini öğreniyor. İşte elektrik nasıl üretilebilir, farklı tekniklerle nasıl yapılabilir bunları öğreniyor. Yani dağdan çıkan bir kaynak suyunun araziye nasıl getirilebileceğini ve bu sudan en iyi nasıl verimli bir şekilde kullanılabilir, o teknikleri öğrenebiliyor. Yani ilgi alanına göre öğrenebiliyor. Eğer bir boya yapacaksa işte zeytinyağından bir yağlı boya nasıl yapılabilir, hangi pigmentler kullanılabilir, onları öğreniyor. Bir yandan da eğer gelen ziyaretçilerin arasında müzisyen varsa o hafta, o süre esnasında daha müziğe odaklı, daha zenginleştirilmiş bir müzikli bir hayat oluyor. İşte bir yontucu, heykeltıraş ve bir ressam varsa işte ona göre o hafta ona odaklanıyoruz. Ondaki bilgiye ulaşmaya çalışıyoruz hep birlikte filan. Bu tür çalışmalar oluyor. İşte bir inşaat mühendisi, bir makine mühendisi, bir elektrik, elektronik mühendisi filan geldiği zaman ya da alaylı buraya dülger geliyor. Yani bir köyden kalkmış marangoz ustası geliyor. Dolayısıyla hem buradaki insan kaynağı, yani o insanın buradaki aktaracağı bilgi ile beraber şekilleniyor o haftanın nasıl geçeceği ya da o ayın nasıl geçeceği. Hem de bu arada doğanın takvimi bize söylüyor. Yani şimdi ormandan işte deli erik toplama zamanı, ahlat toplama zamanı, işte kekik toplama zamanı gidip o zamanları kaçırmadan hem onları topluyoruz hem kendimiz için hem de abone sistemimiz için bunları yapıyoruz.
Dökülmüştü bu şeyleri, sıvaları falan dökülmüştü. Ondan sonra dün işte o dökülen yerlere harç yaptık. Şu kısım harç kısmı. Bunun üstüne tekrar şu şekilde sıva yapılacak. Aslında aynı malzemeden ama hani bunu daha sulandırarak yapıp böyle elimizle düzleştirerek yaptık şu kısmı. Bu kısmın da bugün üstüne yapılması gerekiyor. Yani hep emek yoğun işler. Bu toprak kirli bir toprakmış. Çukurköy'de belli bir yerden alıyormuş herkes yani böyle nasıl diyeyim, hayvanların ezdiği, sürekli ezdiği bir yermiş. Hani böyle şeye, harca falan uygun bir hale geliyormuş o bölgedeki toprak. Buna şey yapıyorlar, saman karıştırıyorlar, ıslatıyorlar. Şu arabadakiler öyle mesela, şunlar. Yani bu toprağın samanla karıştırılmış hali. Onu da şey yapıyoruz işte, o duvara sıvıyoruz.
Sonra kerpiç de, o ilerideki kerpiç ev var yani. O kerpiç evin tuğlaları da bu şekilde yapılmış yani. Kalıplara dökerek, kurutarak ondan sonra duvar.
Şimdi yeni etkinlik alanımız. Şimdi orayı yapmaya çalışıyoruz bir taraftan. Ve burası bittiği zaman işte 30-40 civarında insanın aynı anda çember halinde eğitim göreceği, toplanabileceği bir alan olacak. Ve aynı zamanda yatabileceği, matını serip yatabileceği bir kapalı alan yapmaya çalışıyoruz. Kişisel olarak doğa bana ne kattı derseniz, yani bir sürü eğitimler, bir sürü şeylerden sonra sonuçta doğa ne kattı bana? Doğa bana dinlemeyi öğretti yani. Dinlemeyi, yani biz dinlemeyi bilmeyen varlıklarız daha çok. Hele şehirlerde bu öğretildi yani. Kimsenin kimseye toleransı yok ki. Dinlemiyor. Hemen 2 saniyede özel güçleriyle karşısındakinin kim olduğunu hemen yargılıyor. Tamam, bununla iş yapılır, bununla yola çıkılır, bununla işte eylem yapılır, bununla yapılmaz gibi çok böyle çok kısa sürede buna karar verme. Yani çünkü şehirde insanın zaman yetmiyor yani. Dolayısıyla o çok dar zamanlarda çok hızlı kararlar vermek zorunda ve o nedenle çok yoğun tempolar, çok hızlı yani doğamıza aykırı bir şekilde bir hayatla şehirlerde insanlar helak olurken doğanın insana kattığı en önemli şey durmayı öğretiyor yani. Durmayı ve dinlemeyi öğretiyor. Yani bunu başarabildiğin ölçüde, yani o doğadaki bir sürü aktör yani böceği, çiçeği, bitkisi, rüzgarı, yani kışı, yazı, güneşi o kadar çok şey anlatıyor ki bize. Farklı dillerden anlatıyor bunu. Yani o rüzgarın sesi hani duyulabilir bir şey. Yani bu cırcır böceğinin sesi duyulabilir bir şey ama bunun dışında kulağımızla duymadığımız ama başka titreşimler var. O titreşimleri de gerçekten o kafamızdaki tilkileri bir durdurabilirsek eğer, şu anda ay doğuyor diyebiliyorsun yani. Aslında hiç dolunayın olduğu noktaya bakmıyorsun ama hissediyorsun. Yani şu an ay doğmak üzere arkadaşlar diyorsun, pozisyonunu alıyorsun ve ay doğuyor. Yani bunu nasıl açıklanabilir ki? Çünkü sen o doğadaki aktörlerle o iletişimi sağladıysan bu mümkün. Biz şehirlerde bu bilgilerden hiçbir haber olduğumuz için bunlar yepyeni geliyor bize ama bu kırsalda yaşayan insanlar için çok doğal şeyler ve onların o tepkileri, yani herhangi bir bizim mesela bir şeye ihtiyaç duyduğumuz zaman nasıl bunu çözeriz diye kafamızı yorarken, yani Batı eğitiminin bize vermiş olduğu karmaşık düşünme biçimleriyle onu çözmeye çalışırken bir köylü geliyor pırt diye o kadar basit, o kadar ekonomik, basit, pratik bir şekilde ve ekolojik bir çözümle o kadar basit çözüyor ki Şaşırıyorsun yani. Bize ise bu daha karmaşık, çok daha analitik bir filan bir şeyle yani <laughs> dünyanın çok <laughs> büyük meselesiymiş gibi düşünürken çok basit çözüyor.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım.
Şehirde bize öğretilen özellikle kapitalist bilgiler kırsalda hiçbir hükmü yoktur. Kırsalda her zaman her yerde dayanışma vardır. Yani bütün köylerde herkes bunu bilir. O yüzden köylerdeki hayat daha esnektir. Kimse kimseyi böyle çok gerdirmez hayatı. Daha esnek yaşarlar. Çünkü burada asıl olan dayanışmadır. Yani burada komşu komşunun külüne değil bokuna muhtaçtır yani. Bunu herkes bilir. Yani bu şekilde ortaya koymaz ama bunu böyle bildiği için herkes birbirine daha çok eyvallahı vardır. Daha çok yardımlaşma, daha çok dayanışma vardır. Bunu sürdürürler. Dolayısıyla buna tanık olan insanlar, yani olabildiğince bunu şehirde de yapabilirler. Yani bu komünler, kolektifler şehirlerde de mümkün. Sadece kendi ayıbına, kendi çelişkisinin farkına vararak karşısındakiyle, en yakınındakiyle ilişki kurarken gerçek ilişki, gerçek samimi ilişki kurarak, yani şeylerini paylaşmıyorsa da paylaşabildiği ölçüde, dayanışabildiği ölçüde dayanışıp ortak bir şeyler üretmek. Yani bu sanatsal, bilimsel ya da fiili bir şey üreterek de mümkün. Yani işte sizin yaptığınız gibi. Bunların hepsi şehirde de yapmak mümkün ama bunu gerçek ilişkiler üzerinden kurarak, yani güvensizlikler üzerine kurarak değil yani mümkün. Şimdi köylü şöyle açıklıyor bu durumu. Çok hoşuma gidiyor bu açıklama. Ben diyor kartal gibiyim diyor. Şehre iniyorum diyor, süzülüyorum, avımı yakalıyorum, yuvama geri dönüyorum diyor. Çok güzel açıklıyor Osman Çukurköylü. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi biz yuvamız belli. Biz şehre gidiyoruz, avımızı yapıyoruz, işimizi görüyoruz, geri geliyoruz.
Dolayısıyla şehirle öyle bir nefret ilişkimiz, kaçan bir ilişkimiz yok. Şimdi Türkiye'nin haline, dünyanın haline baktığımız zaman aynı şeyi söyleyen, yani kardeşlik, demokrasi diyen ve bunun için sendikalarda, sivil toplum kuruluşlarında, yani emek örgütlerinde, bir sürü örgütte, siyasi partilerinde, o koltuklarda, özel koltuklarda oturan, merkez karar yürütme kurullarında oturan, parti liderlerinde bakıyorsunuz, yani birbirleriyle dayanışma haline bir türlü gelmiyor. Yani buradan yalvarıyoruz yani. Yani bütün antidemokratik bütün kalkışmalara, bütün yönetimlere karşı bizlerin tek bir çaresi var. Dayanışma. Yani siyasi alanda da tek çözümümüz var. Dayanışma.
Bu belli bir sarımdan sonra kilitleniyor ya. Onu çözeceğim, boşluğunu alacağım. O arada siz diğer halatla şeyi tutacaksınız, boşluğunu alacaksınız. Ben tekrar devam edeceğim.
Olur.
Oluyor mu?
Olur. Bizde daha basit bir sistem var. Makara sistemi.
Hı hı.
Yani çengelli. Şlak diye oraya asılır o.
Ondan direkt sürekli.
O asılır. Şu çelik teli de o makaradan geçirip çok basit, ilkel taş devri ama daha basit.
Tamam. Tamam, öyle yapalım.
Peki dayanışmayı burada çobanla ne yapabilir? Çobansal dayanışma yapabilir. Diğer dağdaki, diğer köylerdeki, diğer şehirlerdeki insanlarla yönetimle ilgili bir itirazımız varsa şehirlerdeki insanlar kurmuş olduğumuz örgütlerle dayanışarak, yani bir kongre en basitinden, yani Mandela, Gandhi, Atatürk, şu bu, yani emperyalistlerden kendi ülkeleri nasıl kurtarmışlar? Bir kongre oluşturmuş. Kongreye bütün tarafları çağırmış, bir araya gelmiş ve nasıl kurtuluruz bu durumdan diye o kongrede karar verilmiş. Yoksa yok abi biz Beşiktaşlılar siz şöyle gelelim, biz Beşiktaşlılar karar verelim dememiş yani. Ya da Fenerler siz de burada toplanın değil. Milli takım olmuşuz. Bir milli takım bir araya geldiği zaman o zaman karar verilebilir bunlar. O zaman işte yani bu ülkeyi, bu insanları düzen kimseye karşı ancak dayanışmayla çözüm üretilebilir. İmece Evi'ne ulaşmak için de bir internet sitemiz var. İnternet sitemizi, Face'te bir haberleşme ağımız var. Oradan çok rahat ulaşılabiliyor. Ziyaret etmek isterse eğer ziyaret sayfamız var. O sayfada buradaki koşullar, kurallar filan yazıyor ve alt tarafta bir form var. O form dolduruluyor.
Gönderiliyor. Onu okuyanların zaten %90'ı gelmemeye karar veriyor. %10'u gelmeye karar verip formu dolduruyor ve onların büyük bir çoğunluğu geliyor ve burada çok rahat ediyoruz. Ve burada yakılan ateşi büyütüyoruz hep beraber.